Memur-Sen, Ordu Şube Başkanı İsmail Çelenk, Öğretmenlik Meslek Kanunu hakkında konuştu. Çelenk, her zaman Öğretmenlik Meslek Kanununu savunduklarını ve son gelişmelerde meclise geldiğini, içinin doldurularak meclisten geçmesini temenni ettiklerini söyledi.
Öğretmenlik Meslek Kanunu'yla ilgili biliyorsunuz biz 2 yıl önce dedik ki masa başında çalışan bir arkadaşımızla öğretmeni bir tutmamak gerekiyor. Doktorluğun bir meslek kanunu varsa, mühendisliğin bir meslek kanunu varsa, avukatlığın varsa toplumun mimarı dediğimiz öğretmenlerin de ayrı bir meslek kanunu olmasını ifade ettik. Bununla ilgili yıllarca mücadelemizin sonuç vermesi için yetkili sendik olarak her platformlarda, her toplu sözleşme masasında sözümüzü yükselterek söyledik. En son Milli Eğitim Şurası'nın açılış konuşmasında Sayın Cumhurbaşkanımız meslek kanunuyla ilgili müjdeyi zaten vermişti. En son meclis komisyonundan da geçti. Ama biz yetkili sendika olarak meslek kanununun kanun olarak geçmesini önemsiyoruz. Ama içinin de doldurulmasını istiyoruz. Öğretmenin mesaisi 6 saatlik dersten ibaret değil. Öğretmen 6 saat dersi verdikten sonra öğrencinin sorduğu soruya cevap veriyor. Velinin sorduğu soruya cevap veriyor. Akşam velinin açtığı telefona 20 dakika izahatta bulunuyor. Gecenin 10'unda ev okula giriyor, işlem yapıyor. Demek ki diyoruz öğretmenin mesaisi 6 saat değil 7/24. 7/24 mesai yapıyorsa öğretmen içinde yıpranma payının olduğu, teşvik sisteminin olduğu, öğretmeni şiddete karşı koruyan, ekonomik sosyal özlük hakkının da belirli bir noktaya geldiği bir meslek kanununun olması lazım. Türkiye'de 1 milyon 100 bin sadece kamuda öğretmen var. Bunların hepsi işte benim kanunum dediği bir meslek kanununun içi dolu olarak çıkmasını sendik olarak takipçisi olacağız. Bunu da önemsiyoruz.